Hep söyleriz efendim işte haber hayatın ta kendisidir diye. Bu da bir hayat dersi niteliğinde haber diyelim. Kestirme diye seçtiği yol. Gerçek hayatta da böyledir çünkü. Onu az daha ahirete erken kavuşturacaktı. Evine çabuk ulaşmak üzere şantiye arazisinden geçmeye çalışan Hüseyin Ekmen bataklığa saplandı efendim. Kurtulmaya çalıştıkça da daha çok gömüldü talihsiz adam. İşçilerden biri onu fark etti ve fark etmeseydi daha doğrusu belki de şu an yaşamıyor olacak.
Dedim geçerim dedim.
Geçerim diye düşündü ama öyle olmadı. O kestirmedeki bataklık onu yuttu.
Karşıya geçerim dedim.
Dayı sen burada ne işin oluyor ya sen?
Bir ayağımı attım.
Arnavutköy'de yaşayan Hüseyin Ekmen evine dönüyordu. Yorulduğu için her gün kullandığı yol yerine daha kestirme olan inşaat şantiyesini seçince az daha canından oluyordu.
Dinlen dinlen biraz dinlen.
Senin ne işin var burada arkadaş?
Ekmen kestirme yoldaki bataklığa saplanıp kaldı.
Daha 3 yıldır bu sahadayım. Daha o tahtanın üstünde yürüyemedim.
Talihsiz adam yarım saat boyunca kendi imkanlarıyla kurtulmak için uğraştı. O debelendikçe daha çok battı çamura. Sonunda şantiyedeki işçilerden biri onu fark edip hemen itfaiyeden yardım istedi. İtfaiyeciler ve işçiler Ekmen'i saplandığı bataklıktan kurtarabilmek için seferber oldu.
Şu anda bataklıktan çıkartıyorlar.
İpi çözüver abi bundan.
Ekmen sonunda saplandığı çamurdan kurtarıldı. Talihsiz adam kontrol için hastaneye gönderilirken onun şaşkın ve mahcup hali kurtarıcılarını bile gülümsetti.
Karşıya geçerim dedim.
Dayı sen burada ne işin oluyor ya sen?
Bir ayağımı attım.